Selam eğitim gönüllüleri. Bugün geleceğin eğitimini konuşmak üzere buradayız. Gelin birlikte düşünelim. Okullarımızı nasıl dönüştüreceğiz? Günümüz dünyası teknolojinin hızla ilerlemesi ve toplumsal değişimlerle birlikte eğitim anlayışımızı gözden geçirmemizi zorunlu kılıyor. Öğrencilerimizi yarının liderleri olarak yetiştirmek için eğitim sistemimizi nasıl iyileştirebiliriz? Öncelikle teknolojinin gücünden yararlanmalıyız. Sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik ve çevrim içi platformlar öğrencileri etkileşimli ve görsel bir öğrenme deneyimi sunabilir. Eğitimde kişiselleştirilmiş yaklaşımlar önem kazanacak. Her öğrencinin öğrenme tarzına ve hızına uygun programlar geliştirilmeli. Bu öğrencilerin güçlü yanlarını keşfetmelerine ve özgün yeteneklerini geliştirmelerine olanak tanıyabilir. Sadece akademik değil, aynı zamanda sosyal ve duygusal gelişime de odaklanmalıyız. İletişim becerileri, eleştirel düşünme ve problem çözme yetenekleri öğrencileri sadece iş dünyasına değil, aynı zamanda hayata da hazırlayacaktır. Eğitimde eşitsizlikle mücadele etmeliyiz. Dijital eğitimde erişimdeki farklılıkları azaltarak her öğrenciye eşit imkanlar sunmalıyız. Sizce gelecekteki eğitim nasıl olmalı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Teşekkür ederim. Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.